Hatay'ın Antakya ilçesinde depremde yıkılan ve çok sayıda kişinin hayatını kaybettiği on iki katlı Rönesans Rezidans'ın kaldırılan enkazının zemini suyla doldu. altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerde on bir il içinde en büyük yıkım Hatay'da oldu. Antakya ilçesi Ekinci Mahallesi'nde iki bin on üçte tamamlandıktan sonra daireleri "Cennetten bir köşe" sloganıyla satılan iki yüz elli daireden oluşan on iki katlı Rönesans Rezidans, olduğu gibi yan tarafına yıkılan rezidansın enkazı altında kalan yüzlerce kişi hayatını kaybetti. Kurtarma çalışmalarının ardından rezidansın enkazı kısa sürede kaldırıldı. Yağışlar ve su kaçaklarıyla birlikte rezidansın otopark ve zemini suyla kaplandı. Rezidansın enkazının molozlarının arasında oyuncak ayakkabı ve çok sayıda fotoğraf karelerinin yer aldığı görüldü. Bir vesikalık fotoğrafında su üzerinde hareket etmesi kameralara yansıdı. Suyla kaplı enkaz drone'la da görüntülendi.